Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi e, güzel bir örnek yapacağız sizinle. Nasılsınız, iyi misiniz bu arada arkadaşlar? Ben de gayet iyiyim. Hemen örneğe başlayayım. Şöyle iki tane zincirimi çekiyorum. Ve şöyle düğümümü yaptım. Tepeden başlıyorum. Sık iğnemi yaptım tepeye. Bir, iki zincir ve hemen şu dibine bir sık iğne yaptım. Şöyle bağladım. Bir, iki zincir. Bu şekilde tabanımı oluşturdum. Bir, iki, üç zincir, örneğimi döndürdüm. Önce buraya batıyorum. İki zincir. Sonra bu ilk başlangıç sık iğnemin içine battım. Örneğimi döndürdüm. Önce zincirimi çekeyim. Bir, iki, üç zincir çektim. Örneğimi döndürdüm. Şimdi buranın içini dolduruyorum şimdi arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Örneğimi döndürdüm tekrar. Şöyle ve bunun içine bir tane sık iğne yapıyorum. bir, iki zincir. Şimdi burayı dolduracağız. iki trabzan, iki zincir ve sık iğne ile aşağı indim. bir, iki zincir, iki trabzanımı yaptım. iki tane zincir çekip aşağı batıyorum. Sık iğne yapıyorum. bir, iki zincir, bir, iki tane trabzanımı yaptım. iki zincir çekiyorum. Bu zincirimi arkadaşlar tam şu en son yaptığım bak trabzanın ikili kanadına batıp buraya bağlıyorum sık iğne ile. bir, iki, üç zincir, başını doladım. Bakın şöyle şu araya batıyorum ve bir trabzan yapıyorum. Şu şekilde örneğimi bağlıyorum. Bakın arkadaşlar şöyle bir, iki zincir çektim.
üç zincir çektim. Örneğimi döndürdüm. Pardon arkadaşlar. Bir tane daha yapacağız. Ondan sonra örneğimizden iki zincir çekiyorum. Şöyle iki, önce iki tane yuvam şeyimiz olacak. Ondan sonra bir, iki, üç zincir. Sonra buraya batıyorum. bir, iki zincir. Buradaki sık iğnemin içine battım. bir, iki, üç zincir. Örneğimi döndürdüm. Başını doluyorum ve burayı dolduruyorum. dört tane doldurdum. bir, iki, üç, dört zincir, örneğimi döndürdüm. Şöyle. Şimdi şuraya batacağız. Sık iğneyle battım. bir, iki zincir döndük. Şimdi şu yuvamın içini dolduracağım. İkişer tane trabzan yapıyorum. iki zincir, sık iğnemi yapıyorum. iki zincir, yine iki tane trabzan. En sondaki sık iğnemi şu trabzanıma bağlıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç zincir, başını doladım. Şu en son yaptığım şu araya bir trabzan. Örneğimiz bakın arkadaşlar böyle devam ediyor. Gayet şık, güzel bir örnek. Beğeneceğinizi umuyorum. Şöyle yapılacak. Bir tane daha yapalım beraberce. Gözümüzden kaçan bir şey olmasın. İki zincir çektim. Bir, iki zincir daha. Şu iki tane boşluk yaptıktan sonra bir, iki, üç zincir, örneğimi döndürdüm ve buraya batıyorum. Bir, iki zincir, sonra buraya. <clears throat> bir, iki, üç zincir çektim ve döndürdüm. Şu yuvamın içini dolduruyorum. üç, dört tane trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört zincir döndürdüm örneğimi. bir, iki zincir, tekrar dönüyoruz ve bu yuvamın içini dolduruyorum. iki zincir ve hemen buraya bağlıyorum. Sık iğne ile bağladım. bir, iki, üç zincir, başını doluyorum. Şu arayı araya batıp bir trabzan yapıyorum. Daha sonra şöyle tekrar buraya bağladık. <clears throat> Bakın arkadaşlar, örneğimiz böyle oldu. Çok güzel ve şık bir örnek oldu. Benim çok hoşuma gitti. Sizin de beğeneceğinizi düşünüyorum. İnşallah beğenmişsinizdir. Ee, <clears throat> beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah bir sonraki videomda görüşürüz. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.